Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde etkin vatandaşlık ünitesine geçiş yapacağız. Etkin vatandaşlık nedir? Biz bunu tanımaya çalışacağız sizlerle. Burada önemli olan etkin vatandaşlık. Elbette ki bir ülkede yaşayan herkes o ülkenin vatandaşı. Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan herkes oturma hakkı, TC kimlik numarası varsa bu insan bu ülkenin vatandaşı. Ama etkin vatandaşlık ne demek? Önemli olan bizde buradaki bu. Biz bunu etkin vatandaşlığı büyükler için değil de çocuklar için ele almaya çalışacağız. Çocuk olarak sizlerin bu ülkede bir takım hakları var. Ve tabii hakkınız olduğu gibi yerine getirmeniz gereken sorumluluklarınız da vardır. Hak nedir? Önce ona bir bakalım isterseniz. Başkalarının yaşama şekline müdahale etmeden kendi yaşamımıza yön verme özgürlüğüne hak denir. Başka insanların yaşam şeklini yargılamadan ya da onlara müdahale etmeden kendi yaşamını yön verme, şekillendirmene hak denir. Haklarımız devlet tarafından anayasayla güvence altına alınmıştır. Çocukların bedensel ve zihinsel bakımdan özel güvence ve korumaya ihtiyaçları vardır. Çünkü onlar birçok ihtiyaçlarını kendi karşılayacak durumda değildir. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 20 Kasım 1989'da çocuk haklarına dair sözleşmeyi kabul etmiş. Bu sözleşmeye göre 18 yaşına kadar her insan çocuk kabul edilir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni 1990 yılında imzaladı ve bu haklar sizler için de geçerli yani. Çocuk olarak haklarımız nelerdir? Yaşama, gelişme, vatandaşlık hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, oyun hakkı, dinlenme hakkı, düşünce özgürlüğü ve katılım hakkı, can ve mal ve beden dokunulmazlığı hakkı, şiddet, istismar ve ihmalden korunma hakkı. Bunlar nedir? Size biraz hikaye gibi geldi. Hepinizin yaşam hakkı var. Kimsenin sizi öldürmeye hakkı yoktur çocuklar. Sağlık hakkınız var. Hastalandığınızda devlet ya da aileniz size bakmak zorundadır. Eğitim hakkınız var. Devlet size eğitim hakkı vermek zorundadır. Onun için de okullarımız vardır zaten. Oyun hakkı vardır. Her çocuk temel sorumluluklarını yerine getirdikten sonra oynama hakkına sahiptir. Ders çalışarak veya başka bir şey yaptığında her çocuğun mutlaka bir dinlenme hakkı vardır. Düşünce özgürlüğü ve katılım hakkı. Her çocuk düşüncesini söyleme hakkına sahiptir. Katılım hakkı ise çocuklar, bulunduğunuz yerdeki bir kulüp, dernek gibi kuruluşlara katılarak etkili bir şeyler yapmaya çalışmak. Mesela diyelim ki okulumuzda Kızılay Kulübü var diyelim veya Yeşilay Kulübü veya çevre koruma, hayvanları koruma kulüpleri var diyelim. Bu kulüplere katılarak oralarda görev alma hakkına sahipsiniz. Can, mal ve beden dokunulmazlığı hakkınız var. Kimse hiçbir çocuğun canına, malına ya da vücuduna dokunma ya da ona istediğini yaptırabilme hakkına sahip değildir. Herkes kendi hakkını devlet korur sizin haklarınızı.
Şiddet, istismar ve ihmalden korunma hakkı. Size karşı şiddet uygulayan birileri olduğunda yine bunun içinde sizi devlet her zaman koruyacaktır. Peki bu kadar hakkınız var. Bunun beraberinde sizin bir takım sorumluluklarınız olmalı. Yani yerine getirmeniz gereken şeyler olmalı. Şimdi sorumluluk nedir? Önce ona bir bakalım isterseniz. Sorumluluk kişinin üzerine düşen görevleri yerine getirmesi, kendi davranışlarının sonuçlarını üstlenmesi. Bakın burası çok önemli çocuklar. Kendi davranışlarının sonucunu üstlenmesi. Şimdi bir kere sizin üzerinize düşen görevler var. Bir çocuk olarak, bir öğrenci olarak yapmanız gereken belli şeyler vardır. Bunları yerine getireceksiniz. Bir de kendi keyfinizle ya da isteğinizle yaptığınız davranışların sonuçlarında bazı insanlara zarar vermişseniz bunun sorumluluğundaki alacağınız cezaları da düşünmeniz gerekiyor. Yaşadığı çevrenin bir parçası olan insan dünyayı diğer canlılarla birlikte paylaşmaktadır. Bu yüzden insanın kendisine, ailesine, arkadaşlarına, doğaya, çevreye, hayvanlara veya tarihi ortak kültür miraslarına karşı sorumlulukları vardır çocuklar. İnsan ilk önce kendine karşı sorumluluklarını bilmesi gerekir. Görev ve sorumluluklarımızı bilmek, ona göre hareket etmek bizi ve çevremizi mutlu edecektir. Şimdi bizim sorumluluklarımız nelerdir mesela? Ailemizde, aile bireylerimize karşı saygı, sevgi göstermek, onlara karşı saygısızlık yapmamak, aile içinde görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek. Örneğin işte aile içerisinde baban bir şeyler yapmanı istediğinde onları yerine getirmen gerekir ya da annenin, babanın isteklerini yerine getirmen gerekir. Ve dürüst olmak gibi bir sorumluluğun var ailene karşı, çevrene karşı, topluma karşı. Ve aile bireyleri içerisinde yardımlaşma ve dayanışma içinde olma sorumluluğun var. Yani ben bunu istiyorum deyip her şeyi tüketim yaparak alamazsın. Aile ekonomisini de düşünerek ona göre aileyle bir birlik, bütünlük içerisinde olman gerekir. Bir de okulda sorumluluklarımız vardır. Eğitim görmek bizim hakkımızdır dedik değil mi? Her çocuk eğitim görme hakkına sahiptir. Evet, doğru. Eğitimimiz gördüğümüz yerde arkadaşlarımız, öğretmenlerimize karşı sorumluluklarımız var. Arkadaşların düşünce haklarına saygı göstermemiz gerekiyor. Bu benim hakkım deyip her şeyi isteyebilirsin ama başkasının hakkına zarar veriyorsa senin hakkın, o senin hakkın değildir çocuklar. Arkadaşların düşüncelerine ve haklarına saygı göstermek. Bu maalesef bizim okullarda yaşadığımız en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Onların başarılarını ve olumlu davranışlarını takdir etmelisin. Okulumuzu temiz tutmak bizim bir sorumluluğumuzdur çocuklar. Okul eşyalarını korumak, özenli kullanmak, bizim okula ve arkadaşlarımıza karşı temel sorumluluklarımızdandır. Arkadaşlarımıza hakaret etmemek, onlara saygılı davranmak gibi. Çevreye karşı çevremizi temiz tutmak, başkalarının haklarına saygı duymak ve yardımlaşmak, hayvanları korumak, doğal varlıklara zarar vermemek. Bunlar da bizim temel sorumluluklarımızdır çocuklar.
Yani sen futbol oynamak isteyebilirsin okulda ama başkasının topunu zorla alarak oynama hakkın yoktur. Evet, oynama, dinlenme hakkın var ama başkasının hakkını gasp ederek alma şeyin yok. Eğer böyle bir şey alırsan ceza aldığında da işte bu senin sorumluluklarını yerine getirmediğinden kaynaklı bir durumdur. İyi bir vatandaş, iyi bir insan haklarını bildiği kadar sorumluluklarını da yerine getirmeyi bilmelidir. Günümüzde bakıyoruz birçok kişi ben çocuğum, ben şöyleyim, ben böyleyim haklarının birçoğunu söyleyebiliyor. Ama bir çocuk olarak ya da bir insan olarak yerine getirmesi gereken sorumlulukları bilmediğinde işte o zaman toplumda çatışmalar başlıyor, cezalar, uyumsuzluklar ve sorunlarımız beraberinde geliyor. Onun için iyi bir vatandaş, iyi bir çocuk, iyi bir insan olmak istiyorsan mutlaka haklarını bilmelisin. Kendini korumalısın. Sana zarar verenlere gerekli tepkiyi verebilmelisin. Ama sen de sorumlulukların gereği hiçbir canlıya, çevreye, hayvana zarar vermemen gerekiyor. Özgürlük neydi çocuklar biliyor musunuz? Özgürlük istediğin her şeyi yapabilmekti. Ama şöyle bir şartı var. Başkalarının haklarına zarar vermediğin sürece. Diğer insanların hayatlarına ya da yaşamlarına, haklarına zarar veriyorsa senin yaptığın özgürlük, bu bir özgürlük değildir. Onun için istediğin gibi düşünebilir, istediğin gibi davranabilirsin. Ama diğer insanların hayatlarına zarar vermemek şartıyla, hayvanların, çevrenin de tabii ki. Bu aslında <clears throat> bizim okullarda çocuklara öğretmeye çalıştığımız en temel konudur çocuklar. Eğer bu konuyu gerçekten iyi bir şekilde düşünüp anlarsanız, iyi bir insanın, doğru bir insanın nasıl oluşacağını göreceksiniz. Daha sonra zaten bu hak ve sorumlulukları doğru yaptığınızda derslerde veya diğer şeylerde herhangi bir sıkıntınız olmayacaktır. Onun için lütfen bu konuyu biraz, yani bu videoyu durmadan izleyin demiyorum size ama bu konuyu biraz düşünmenizi, hayatınızda acaba ben iyi bir insan mıyım? Haklarımı biliyor muyum? Bilmiyorsak bu haklarımızı öğrenelim. Ya da sorumluluklarımı yapıyor muyum? Tamam, bu haklar benim, kullanıyorum ben bunları ama anneme karşı, babama karşı, okuluma karşı, öğretmenime karşı ya da çevreme karşı, hayvanlara ya da ne bileyim işte doğal çevreye karşı sorumluluklarımı doğru olarak yerine getiriyor muyum? Bunları bir düşünüp kendi hayatınızda yaptığınız yanlışları belirleyip bunları düzeltmeye çalışarak aslında bu derste yapacağınız en büyük katkıyı sağlamış olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Sağlıklı, güzel günler diliyorum.